Evet, Cevat Şakir, Bodrum Adalar hattında kesişen hayatlar. 1914 yılında mahkum olan ve 15 yıl kürek cezasını Afyon'da çeken Cevat Şakir, 7. yılında af sonucu cezaevinden çıkar ve Üsküdar'daki Şemsi Paşa'da dayısının evine yerleşir. Evet, İtalyan eşi Agnese artık yanında yoktur, yalnızdır. Annesi Sare İsmet Hanım da en büyük ağabeyi Veçhi Bingöl'ün kızı Hamdiye ile tanışır. Hamdiye Hanım, Cumhuriyet'in eğitim sevdalısı ilk öğretmen adaylarındandır. Evlenirler. Cevat Şakir yeni eşiyle birlikte Sedat Simavi, Zekai Serter gibi önemli isimlerle tanışır. Geçimini tercümeler yaparak, resim ya da yeni tezhipler, karikatürler çizerek, renkli dergi kapakları hazırlayarak oluşturur. Evet, burası Halikarnas Balıkçısı'nın tanıtımını yapan güzel bir oluşum. Evet. Evet, Mavi Sürgün adlı kitaplarıyla tanınan ve Bodrum'a begonvilleri getiren Şakir Paşa ailesinin önemli bir edebiyat bireyi ile burada karşılaşmak oldukça güzel. Evet. Her şey güzeldi. Deniz, gök, kıyılar, tüm çevre. Ay. Evet, adalardan çok sevgiler. Bakmaya doyamıyor insan.